Neden genç diriliş diye bir is- soru var. Geçen sene üniversitede bir çalışma yapıyorduk. Üniversitedeki adımız üniversite kıyamıydı. Üniversite kıyamını işte bazı nedenlerden dolayı sosyal medya üzerinden aşırı bir saldırıya maruz kaldık. İşte otobüste Kur'an çalışmasından dolayı. Sonra kıyam biraz böyle sert geldi sanki. Hani Müslüman arasında kıyam kelimesi güzel ama e, mesela evrensel düşündüğümüz zaman biraz böyle e, değişik olunca ama ona eş değer olan diriliş de kıyamla yani eş anlamlı zaten diyebiliriz. E, genç de aslında ben genç kelimesini yaşa vermiyorum. Çünkü sahabeye diyorlar kaç yaşındasın? üç yaşındayım diyor. Halbuki bakıyorsun kırk beş yaşında. Nasıl üç yaşındasın sen? Ben üç yıl önce iman ettim diyor. Yani çok güzel bir yaklaşım sahabenin. Yani yaşımızı, gençliğimizi yaşla değil, genç tabirini yaşa değil de ya, e, İslam dinindeki mücadelemize vererek o tabirde kullandım. Ondan dolayı genç diriliş. Başka da bir nedeni yok. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.